Ya şu anda hastayım diyorum da öyle enerjim yok sadece. Sesim gidik, hafif başım ağrıyor. Pek bir şeyim yok yani. Olaf mid şekli ya. Hello let's win yazıp Olaf mid alma oğlum. Bizimkiler üç kişi invade şekli. Bizim pickler de böyle bir şey ya. Aa değişti. Ee, we can swap swap. Olaf. Aha çok güzel lan. Oynadık oynadık oynadık. Bunun flash'ı yok lan. Oğlum flash'ı yok bunun. Koydum mutlarım. Bunda. Oğlum flash'ı. Hadi Allah'a emanet. Onun üstünde de üç yüz gold var ha. Kill aldık ya. İyi, fena başlamadı oyun. Oyun harbi güzel başladı. Oğlum ya. I'm on it. I'm on it. Adam iki mi olacak lan? Lavuk iki olacak. O E'yi atmasaydık ya. Tamam, daha adamın üstüne E atmıyoruz. Ağlamadı ha adam minyonu. Za. Gel gel şunu da vurayım sana. Ay eşek seni. <laughs> Alamadı ama ezik. Yaşadığım hayat çok zor. Yarını bilemem. Bana inanmazsan sor. Oğlum Allah'a emanet olun şekli. İlk base'de şu itemi alsam var ya. Neyse adamlar reset alacak, salacağız biz buna reset.
Adam büyük minyonu almasın istedim de. Aha onu da yedi vallahi temiz. Ama Graves bence artık burada ya. Oğlum neredesin Graves anasını? Sonunda. Bitirdik ya. Graves top by the way. Alright. <laughs> Adam büyük minyona büyük minyona almasın diye attım da chat. <laughs> Bir anda kulenin altında buldum yani kendimi. <laughs> Keşke yani ulti atsam daha iyiydi. Ay, o wave'i bir tutabilsek var ya ne tatlı olurdu ha. Ya şunu duracak bir adım geride olsa. Aa, eğlen yanlış şey yapabilirim ha ben buna. Şöyle. Yaptık bunu oldu. Dive dive. Oo öldü. Ben tanklayayım lan. Helal lan sana çocuğu. Al wave'i de. Gel sana ben bir de buradan biraz plate vereyim. Al bu üç milyonu da al oğlum benim. Çok beklettik seni. Al al hepsini al babacım benim. Çok beklettik çünkü. Aslında biz biraz daha mı dursak lan? Chat şu itemi bitiririz. T P de geliyor zaten. Sen salak mısın? Nesin abi ya? Onlar bana dive'a geliyor. Salak wave'i tutacağım diye öldü. Yalnız bunlar beni gank diyebilir. Yok. T P'si bence var ama ya Jackson bu sefer. Daha demin atmadıysa. Aa nasıl gittin lan sen? Bana gank geliyorlarmış. Ne oluyor lan? Güzel mi? Belki öldüm ha. Vay Graves buradaymış ha. Adamlar gerçi pink diyordu beni ya Graves top'ta diye de. Pek saygı göstermedim nedense. Cooldown botu kayar ya. Mandate'i de çekeriz abi. Mandate'in bir tipine bir bakayım ne ediyormuş. Olaf azdı lan azdı. Güm. Güzel. Azgın Olaf. Gelen şarkıya bakar mısın ya? Şu gelen şarkıyı bir kes ola yani. Büyük minyonu kaçıracaktım, onu atmam lazımdı yani. Mankayı gelmiyor da. Abi sen dikkat et, sen ne yapıyorsun bu oğlum? Şey geliyormuş.
Milio flash yok değil mi sende? Milio ölecek. Malphite'in ultiyi kes. Benim şeyi kesin. Everfrost'u. Tamam, o neydi öyle? Hadi lan cin kız. <laughs> Mao tam mal, ben de tam malım ama. Ben olsam o şeyi yerdim, yine alırdım yani onu. Abi gelin bir anda şu kuleyi alalım bu oğlum, şaşırmayın ya.
An enemy has been slain. Double kill.
Bekle yavaş. Bomba. Aa, milyon öldü.
Enemy killing spree.
Bekle yavaş oyna.
Destroyed a turret.
Buna yavaştan oynarız ha bunlara ama ana falan filan gaming ha. Babuş. Bak Olaf da geliyor.
Your team has destroyed a turret.
Oynamadık mı ya? Olaf. Xayah Nore. Kankam benden bu kadar, kusura bakma.
Shut down.
Onu Ha, ben ona bir şey yapamam abi. Tam güzel Zhonya bastı. Sen ne yapıyorsun? Milio. O neydi? Babacım. Babacım. Bu neydi Milio? Babacım. Bu neydi? At bence flash'ı ya. At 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 at. Ya kanka atmasa mıydın acaba? Birazcık dandik bir flash'tı da o, öyle atacaksan kanka.
Ally has been slain.
Hani iğrenç bir flash'tı. <laughs> Biraz iğrenç bir flash'tı ya by the way. Benim T P'm var aslında, oynayabiliriz oralara. Geldim. Oyna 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 oyna.
Enemy has been slain.
Oyna oyna oyna.
Ha hepsine mandate siteyi bıraktım lan. Ha Jax'a da bir Q daha attı. Vur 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 vur. Vur ulan vur ulan vur ulan vur vur vur. Oluyor mu buraları duman duman. Vurma vatanımı da kural kural. Hadi ben de size direkt alayım ya bari. Helal. Ya dört yüz iki oldu. Kırmızı olduktan sonra direkt patlatmak mı lazım? Ha, aynı bu. Abi Olaf gelsene bakacağına gel oğlum gel. Gel izleyeceğine gel de şu Drake'ini alalım. Ha yok sal kanka, manan yok. Olaf dayanamadı. Aha Jinx al lan resetleri. Jinx, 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 Jinx. Bravo bravo bravo. Ee, Karajax, Karajax. Hop babuş. Babuş göt oldun. <laughs> Babuş. Babuş. Ben o şeye mi? İğrenç bir kol ya. İğrenç ki ne iğrenç. Enemy Rampage, Jinx'ten iğrenç bir ulti. Dur bakayım o Neeko'yu şuradan belki avlarım ha. Milo bana Milo Milo geliyorum. Dayan aslanım geliyorum. Aslan dayan geliyorum lan. Ulan beni yer. Şuraya şöyle bir ulti atsa mıydım ya? Maokai'nin o iğrenç oynayışı halis mi ya? Onu yapıyor adamlar da. Maokai koş oğlum koş koş. Ben sana şöyle bir sistem yapayım. Bir de böyle bir tane şey verdim. Birazcık daha zaman kazansak şeyi tutarız. Ula şey mi yap? Aa öldü lan Rakan'da. İyi baronu tuttuk şey. Not bad at all. Aa Jax'ı yakaladınız lan. Jax'ı yakaladınız. Jax'ı yakaladınız. Jinx sen hiç ulti tutturdun mu ya? Y K S bir milyon çeken asosyal Gragas. Uh, Jax have T P I guess care bad call. Lan bitir bitir. Finish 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 finish. Ölün şimdi. Salakları. Hiç eşit değil, ben cinnetin eşiğindeyim çetim. Aa öyle dönüp E'ye atarsan Jax baba da ananı koyar kanka. Geldim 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 oyuna. Hop Allah'a emanet babuş. Aa. Hop kime niyet kime kısmet be abicim, kusura bakma yani. <laughs> Bu oyun ama lose ya. Hani bu oyunu kazanacağımızı düşünen inşallah yoktur chatte, bayağı üzülürüm. Var mı ya bu oyunu bizim kazanabileceğimizi düşünen? Aman ya Rabbi sen de kimsin? O fake'iydi. Ben nereye T P atacağım? Aa adam ulti bastı lan.
Ha orada lan, orada adam. Oğlum ben rüya mı gördüm lan? <laughs> Orada adam var mıydı lan? Chat vardı değil mi? Vardı vardı. Bence de kesin vardı yani orada adam. E, Base'e böyle bir de Zhonya'yı alsam ya. Hoş. Anam oğlum bu adamdaki bu damage ne lan? Vallahi o neymiş lan öyle? Kanonu aldık, Word Zhonya bitti. Bilerek öldüm ya. Graves'i bizimkiler hani Graves böyle kill alsın, götü kalksın, orada kampları alsın, bizimkiler kessin diye öldüm. Pekmezimi harbi akıttı adam. Gragas fıçısından içiyorum ya. Öyle mi oldu? Kaka. Goldlar gülüyor gülüyor. Aha geldim lan. Aha. Ananı dur dur öldüreceğim ama yine de. Shut down Panky. Gel gel oyunu bitirelim ya. Tamam bırak oğlum o salak. Oğlum Maokai base atmaz. Maokai sen var ya tam ezin önde gidenisin. Anası çocuğu. Bot inhibi almışız. İşte adam nasıl oradan split push yapsan. Hani Jax'ı tutun yapıyor, anladın mı? Oğlum bu ne yapıyor lan? Şunu öldür Maokai'yi. Tak.
Your team has destroyed an inhibitor.
Lan lan bir şey, Niko geldi. Niko Niko.
You have slain an enemy.
Kodumun cinsi. Benim gibi ayık bir oyuncu olsan işte. Benim gibi ayık. Oğlum tamam da. Tamam da. Tamam da. Allah Allah. Baronu alıp bitireceğiz. Bir fight daha verirsek oyunu kaybederiz ama onu söyleyeyim. Bomba. Baronu alıp şu oyunu bitirmemiz lazım acil. Su içiyorum ya otostop çeken kurbağa. Hadi baron baron. Şu Blue'yu mu tırtıklasam ya inceden? Olaf sen diyorsun ki biz bota gidiyoruz şekli. Oğlum şaşırma şaşırma. Oğlum baronu yapsanıza. Neyse gel oyunu bitir.
Has been slain. Shut down.
Gel gel oyunu bitir.
Double kill.
Gel gel.
Has destroyed a turret.
Tak! Oh! Allah bereket versin şekle çitim. Tak, vücut darbesiyle Panky <laughs> skoru hanesine yazmayı başardı. Bravo oğlum. Bravo oğlum Uğur. Galibiyet güzel geldi ya. Vallahi böyle bir report feedback. Bak daha demin reportladım bu çocuğu Kayısa. Tolga.